Evet, arkamda gördüğünüz gibi B Y D'nin Türkiye'ye en yeni gelen modeli Tang var. Hemen etrafında gezelim ve sonra bir test sürüşüne çıkalım. B Y D'nin klasik çizgileri Tang'ta da sürüyor. Bu tasarıma ejderhanın yüzü diyorlar. Yani Çin kültüründe önemli bir yeri olan ejderhanın sert bakışlarını bize göstermek istiyorlar. Ön tarafta hemen B Y D logosunu görüyorum. Farlarımız gayet ince tasarlanmış ve oldukça şık görünüyor. Tabii ki bunların adaptif L E D farlar olduğunu söylemem gerek. Tampon gayet sade bir yapıda. Tabii ki bu elektrikli bir araç olduğu için bir panjura ihtiyaç duymuyor. Hemen yan tarafa doğru geçelim. Jantlara bakalım. Jantlarımız yirmi bir inç. Lastikler Michelin Pilot Sport kullanılmış. Yani bir marka iyi bir lastik kullanıyorsa otomobilin genelinde de kaliteye önem veriyordur diye düşünürüm hep. Lastik ebadımız iki yüz altmış beş kırk beş R yirmi bir. Jantlar da aerodinamik olarak tasarlanmış. Çok fazla boşluk yok. Yani düz bir yüzey var. Tabii ki çift renk olduğunu siz de görüyorsunuz. Araçta birçok modern otomobilde olduğu gibi dinamik karşılama ışığı da var. Oldukça geniş bir otomobil olduğunu hemen hissettiriyor. Uzunluk, genişlik ve yükseklik değerlerini ya da aks aralığını zaten videoda altyazılı olarak veririm. Hemen arkaya doğru gidelim. Otomobilin silecekleri gizli olarak tasarlanmış. Baktığınız zaman göremiyorsunuz. Bu arada arkada diğer modellerde olduğu gibi B Y D logosu yok. Gayet sade bir tasarım var bagaj kapağında. Arkada kesintisiz bir ışık çizgisi oluşturmaya çalışmışlar. Gerçekten şık görünüyor. Hazır buradayken hemen bagaja bakalım. Tabii ki elektrikli olarak açılabiliyor. Bu otomobil yedi koltuklu. yedi koltukluyken bagaj hacmimiz iki yüz otuz beş litre. Fakat beş koltuğa geçtiğinizde dokuz yüz kırk litreye kadar ulaşabiliyor. Arka koltukları da yatırdığınız zaman, yani ikinci sıra koltukları da yatırdığınız zaman bin altı yüz altmış beş litreye kadar çıkıyor. Yani çok geniş bir bagaj hacmi olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bakalım bu alanda ne var? Altta tabii şarjla ilgili kablolar ya da lastik tamir kitini görüyorsunuz. Buraya da birkaç eşyanızı koyabilirsiniz. Arka koltuklar gayet rahat bir şekilde yatabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ve bagajla düz bir zemin haline geliyor. Hemen çekelim. Buradan bakıyorum, üçüncü sıra koltuk sadece çocuklar için değil gibi görünüyor. Ben bile sığabilirim belki. Fakat denemeyeceğim. Ama şimdi biraz arka koltuğa bakalım. Bagajın elektrikli olduğunu söylemiştik. Fakat ayak hareketiyle de açılabiliyor. Onu da hatırlatmam gerekiyor. Evet, şimdi arka koltuğa gidelim. Tabii ki birçok eşyam var. Eşyaları kaldırdıktan sonra bakıyorum. Gerçekten çok geniş görünüyor. Zaten öyle olması gerekir. Üstelik ön koltuklar bana göre ayarlı. Yani fazlasıyla geride olmasına rağmen çok rahatlar. Hemen kol dayamayı indirip bakalım. Burada bir göz var.
Burada bardaklıklar çıkıyor. Malzeme kalitesi de gerçekten çok güzel görünüyor bence. Klimamız üç bölgeli, yani arkadan da kumanda edebiliyorsunuz. Tabii ki taba rengi koltuklar gayet şık görünüyor. Arkada da kalite hissi devam ediyor arkadaşlar. Göstermeye çalışayım. Ses sistemi Dynaudio, on iki hoparlörlü bir ses sistemi var. Ve gerçekten ses kalitesinin yüksek olduğunu söylemem lazım. Tabii ki bu araç elektrikli, bir şaft tüneli yok. Arkası dümdüz. Bu arada unutmadan hatırlatayım, koltuklar hareketli, arka koltuklar da hareketli. Yani ileri geri yapabiliyorsunuz. Böylece bagaj hacmini arttırmanız mümkün. Koltukların arkasında cepler var. Burada bir göz var. Açtığınız zaman U S B soketleri çıkıyor ortaya. Tabii geniş dedim ama ben yine de bir oturayım. Çok fazla güneşli bir gün olduğu için biraz yansıma var ama gördüğünüz gibi uzun boylu biri olmama rağmen çok rahat oturabiliyorum. Diz mesafem yaklaşık beş parmak kadar var. Baş mesafem de yaklaşık iki parmak kadar var. Oldukça rahatım. Bu otomobilde gayet rahat uzun yola gidebilirim. Cam tavan arkaya kadar uzanıyor. Bu da ferahlığı artıran bir özellik. Hemen göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir cam tavanı var. O zaman şimdi gölge bir yere gidelim. Biraz da ön taraftan bahsetmeye çalışayım. Sonra da sürüşe devam ederiz zaten. Bu arada demin dışını anlatırken unuttum. Bu otomobili dijital kartla açabiliyorsunuz. Yani kapılarını dijital kartla açabiliyorsunuz. Ayrıca uygulamayı telefonunuza yüklerseniz telefonunuzla da açabilirsiniz. Tabii ki unutmadan söyleyeyim, bu otomobil iki bin yirmi üç yılında Euro N C A P'ten beş yıldız aldı. Yani B Y D beş yıldız almadan güvenlik testlerine sokmuyor otomobillerini. O zaman şimdi hemen ön koltuğa geçelim. Biraz da oradan bahsedelim. B Y D Tang'a yaklaştığınızda bile o kalite hissini algılayabiliyorsunuz. Taba koltuklar gerçekten şık görünüyor. Ve çok kaliteli tasarlanmışlar. Yanal destekleri de gayet başarılı. İç mekana geçelim dedim ama şunu da söylemeyi unuttum. Otomobilde üç gövde rengi seçeneği var. Gri, siyah ve beyaz. Şimdi içine oturalım. Gördüğünüz gibi bir nokta seksen yedi metre boyum olmasına rağmen ve geniş, iri yapılı biri olmama rağmen gayet rahat sığdım B Y D Tang'a. Zaten öyle olması gerekli. Bu D segmenti bir S U V sonuçta. Koltuklar elektrikli olarak ayarlanabiliyor. Ayrıca masajlı olduklarını da hatırlatmam lazım. Tabii ki ısıtma ve soğutma özellikleri de var. Yani B Y D konfor adına birçok detayı düşünmüş durumda. Gerçekten kaliteli göründüğünü söylemiştim. Napa deri detaylar da bu kalite hissini artırıyor. Otomobilde bolca alüminyum görüntüsü ve piyano siyahı da kullanılmış. Hemen ambiyans ışıkları görünüyor. Kokpitin üst tarafı da gayet yumuşak bir yapıya sahip. Burada dikişler var. Bu da kalite hissini arttırıyor. Kapı cepleri çok büyük değil. Hemen torpidoya bakalım. Torpido da ortalama sayılır. Yani çok geniş ve derin değil ama yeterli diye düşünüyorum. Orta konsolda kapaklı bir göz var.
Açtığınız zaman içinde iki adet bardaklık görüyorsunuz. Vites kolumuz joystick tarzında. Burada da elinizin altında birçok düğme mevcut. Mesela start stop butonu burada. Elektrikli park freni butonu da hemen elinizin altında. Sürüş modu düğmesi de burada. Yani gözünüzü yoldan ayırmadan otomobile alıştıktan sonra hemen bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Ses sistemine de kumanda edebiliyorsunuz. Yani buranın gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Kablosuz şarj alanı da burada. O da elinizin altında. Yani telefonunuz uzakta bir yerde durmuyor. Burada geniş bir kol dayama var. Tek tek açabiliyorsunuz. İçinde çok geniş bir alan olduğunu söyleyemem ama biraz derin sayılır. Burada U S B soketlerini görüyorum. Ayrıca on iki voltluk bir çıkış da var. Şu anda görünmüyor tabii ki ama araçta başüstü gösterge de var. Bu renkli bir ekran. Ayrıca Apple CarPlay ya da Android Auto'nun navigasyonunu başüstü göstergede görebiliyorsunuz. Bu da ilginç bir özellik bence. Araçta sürücü yorgunluk algılama sistemi var. Gözü de burada. Yani buradan <laughs> sizi takip ediyor. Gösterge tablosuna baktığımızda on iki nokta üç inç olduğunu görüyoruz. Bütün bilgiler gayet rahat okunuyor ve tabii ki tasarımı değiştirilebiliyor. B Y D otomobillerinin multimedya ekranını ben gerçekten seviyorum. Bunu daha önceki testlerde de söylemiştim. Dönebilme özelliği var. Yani dik olarak da kullanabiliyorsunuz. Fakat dik olduğunda Apple CarPlay'e giremiyorsunuz ya da Android Auto'ya giremiyorsunuz. Ben yatay kullanmayı daha çok seviyorum açıkçası. Bu on beş nokta altı inçlik multimedya ekranı aslında diğer B Y D modellerinde de var gibi görünüyor ama Tang'ta işletim sistemi yenilenmiş. Birçok tema seçeneği var şu anda. Deniz görüntüsü var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ayrıca altta bazı kısa yol tuşları da var. Mesela klimayı açmak istiyorsanız buraya basabilirsiniz. Ya da üç parmakla klimayı kumanda etmek mümkün. Mesela şu anda derecesini arttırdım gördüğünüz gibi. Peki üç parmakla sağa sola yapınca ne oluyor? Ha, o da fan şiddetini ayarlıyor. Gerçekten <laughs> güzel düşünmüşler. Tabii ki bunları okumak, öğrenmek lazım. Yani bu otomobilin kullanıcı kitabını bence <laughs> bayağı okumak lazım. Çünkü multimedya ekranı bayağı detaylı. Hemen biraz bakalım. Ayarlara girelim ama önce <laughs> şurada bir işaret var. Otomobilde karaoke yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Koreliler karaoke'yi çok sever. Ayarlara girdim. Bağlantı, ses, ekran, versiyon, sistem ve uygulamalar ayarlarını yapabiliyorsunuz. Araça bakalım. DiSus modu, yani aktif süspansiyon kontrolünü de yapabiliyorsunuz. Rahat ya da sport yapabiliyorsunuz. Sürüş modu yine rahat ve sport. Fren destek modu rahat ve sport. Otomobilde adaptif süspansiyon olması bence gayet olumlu. Çünkü sonuçta çok güçlü bir otomobil. Bazen performanslı kullanırken sert bir süspansiyona ihtiyaç duyabilirsiniz. Ya da tam tersi çoluk çocuk gezerken daha konforlu olmasını istersiniz. B Y D Tang size bu iki opsiyonu da sunuyor. A D A S var. A D A S sistemleri oldukça fazla. Bunları tek tek şu anda söylemem biraz zor olur. Ama Çinlilerin hiçbir özellikten kaçınmadığını söyleyebilirim kısaca. Yani dediğim gibi çok detaylı bir multimedya sistemi. Otomobilde biraz vakit geçirip buraları öğrenmeniz lazım.
Ondan sonra çok keyif alacağınızı söyleyebilirim. Sonuç olarak ben bu otomobilin kabinini gerçekten çok beğendim. Hem kaliteli görünüyor, hem malzemeler kaliteli, hem de çok uçuk kaçık değil. Mesela ben B Y D Atto üçün iç mekan tasarımını çok sevmiyorum. Çünkü çok genç işi gibi geliyor bana. Burada bir ağırbaşlılık da mevcut. Yani teknolojiyle o ağırbaşlılığı, seçkinliği buluşturmuşlar gibi geliyor bana. O yüzden B Y D Tang'ın iç mekanını çok beğendim. Sonuçta bir lansmandayız. Otomobilin içini bir test sürüşündeki gibi uzun uzun anlatamıyorum. Yani o kadar vaktimiz yok zaten. O zaman şimdilik bu kadar diyelim ve test sürüşüne devam edelim. Evet, biraz da otomobilin sürüş özelliklerine ve teknolojisine bakalım. Bu otomobilde çift motor var ve toplam gücü beş yüz on yedi beygir arkadaşlar. Bunu duyunca insanın yüzünde bir gülümseme oluşuyor. Tabii ki büyük ve ağır bir otomobil ama beş yüz on yedi beygir gerçekten az değil. Üstelik torku da çok fazla. Bu nedenle performansı çok başarılı. Maksimumumuz yüz seksen kilometrede sınırlandırılmış. Bu sizi biraz üzebilir. Çünkü daha da fazla gideceğine ben eminim. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanma ise çok keyifli bir değer. dört nokta dokuz saniye. Biraz sonra deneriz zaten. Bu otomobilde devasa bir batarya var arkadaşlar. yüz sekiz nokta sekiz kilowatt saat olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki biraz evvel de söylediğim gibi büyük ve ağır bir araç olduğu için enerji tüketimi de yüksek yani. Çok da güçlü olduğu için daha doğrusu. O yüzden küçük bir bataryayla bu otomobili üretemezlerdi. Şu anda menzili beş yüz otuz kilometre olarak veriliyor. Fakat şehir içinde bu menzilin arttığını iddia ediyorlar. Tabii ki elektrikli araçların şehir içinde daha az enerji tükettiğini biliyoruz. Ayrıca enerji geri kazanım sistemi de daha fazla çalışıyor durumda. Şarj özelliklerine baktığımızda D C hızlı şarjda yüz yetmiş kilowatt saati destekliyor. A C şarjda ise on bir kilowatt saatle şarj oluyor. Yani yirmi iki kilowatt saat yok maalesef. Hızlı şarjda yüzde otuzdan yüzde seksene yarım saatte gelebiliyor. Performansın çok başarılı olduğunu söyledik. Dört tekerlekten çekişli otomobilin yol tutuşu da gayet başarılı. Biraz evvel söylediğim gibi aktif süspansiyon da var. Yani aracı performanslı kullanmaya başladığınızda süspansiyonun sertleştiğini hissediyorsunuz. Direksiyon tepkileri de böyle büyük ve yüksek bir araç için gayet başarılı bence. Hemen şurada bir sıfır yüz yapsak mı arkadaşlar, ne dersiniz? Çok bir alanımız yok ama zaten büyük bir alana da ihtiyaç duymuyor. Şöyle biraz geri alalım. Tabii sporta geçmem lazım. Bu arada hoş bir özellik daha var. sıfır yüz kilometre hızlanmanızı buradan da görebiliyorsunuz. Şu anda seçtim. Her şey hazır. Bakalım bu kadar kısa mesafede hızlanabilecek miyiz? Yani yüze çıkabilecek miyiz? Bastım. Oo, iç organlarım yer değiştirdi. Yüze çıktık. Frenlerin de çok iyi olduğunu görüyorsunuz. Fakat ölçemedi. Tam yüze çıkamadık demek ki. Ben yüzü gördüm ama dar bir alanda bunu otobanda falan yapmak lazım. Dar bir alanda zor oluyor. Evet, şurada yapayım. <laughs> Zaten bir başka arkadaş daha yapıyor. Bastım.
Yine ölçemedik ya. sıfır elliyi ölçtük ama sıfır elli bir nokta sekiz saniye. Alanımız çok kısa. Neyse biraz sonra otobanda da yapabiliriz. Ama gerçekten acayip hızlanıyor. İnsanın iç organları yer değiştiriyor gibi oluyor. Ya bir nokta sekiz saniyelik sıfır elli hızlanma da <laughs> gayet başarılı. Bir kere daha deniyorum. Yine başaramayacağım diye düşünüyorum ama. Yok yok, burada olmayacak bu iş. Otobanda belki tekrar yaparız. O zaman videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Ben bu otomobili alır mıyım sorusunu sormam gerekiyor tabii ki. Gerçekten sahip olmak isterdim. Ben elektrikli araçları çok sevmiyorum. Bunu birçok testte söylüyorum ama bu gerçekten başka bir seviye. Yani özellikle performansı sizi çok etkiliyor. Ayrıca çok geniş ve yedi koltuklu olduğu için de sahip olmak isterim. Konfor seviyesi ve güvenlik seviyesi de beni etkiledi. Yani bu testte pek olumsuz bir şey söylemediğimin ben de farkındayım. Fakat otomobil bana bunu hissettirmedi gerçekten. Unutmadan fiyatını da söyleyeyim. üç milyon dokuz yüz elli bin lira. Evet, bu fiyatın yüksek gibi geldiğinin farkındayım. Ama sunulan özelliklere baktığınızda üç milyon dokuz yüz elli bin liraya böyle bir araç alamazsınız. Yani insanların B Y D'nin fiyat politikasını eleştirdiğini biliyorum. Düşük fiyatlı modellerde durum daha farklı. Ama iş yükselip daha üst seviyeye çıktığında, daha üst sınıflara çıktığınızda o makas bence çok daralıyor. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani bu özellikleri bu fiyata alamazsınız arkadaşlar. dört nokta dokuz saniyelik sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanmadan bahsediyoruz. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Ben bu otomobile gerçekten sahip olmak isterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.